Alınmış durumda. Bu yasanın uygulanmasıyla ilgili gerek mülki amirlerin, yani ilçemizde kaymakamın, gerekse mahkemeler tarafından çok geniş koruyucu ve önleyici tedbirler alınması düzenlenmiş durumda. Yani mağdur olan bir kadın her iki kurumdan birine başvurduğu takdirde nafaka, sağlık hizmeti, barınma, çocuklarıyla birlikte yaşama, evin kendisine tahsis edilmesi, kendisine şiddet uygulayan aile üyesi veya partnerinin uzaklaştırılması gibi ve bunun gibi daha onlarca tedbirden biriyle koruma sağlayabiliyor. Ayrıca en önemli şey maddi bir gelir bağlanabiliyor. Gerek mülki amir tarafından gerekse mahkeme tarafından nafaka şeklinde sağlık kuruluşlarından faydalanabiliyorlar. Kendilerine barınma hizmeti veriliyor. Bu nedenle bu yasa bugün itibariyle dünyadaki birçok ülkeden daha önde bir yasa ülkemizde. Uygulamada bazı sorunlar yaşanıyor. Zaman zaman basına da yansıyor. Ama yasanın gerek çok yeni olması, gerekse yasada yer alan kadroların ve düzenlemelerin henüz tam olarak hayata geçirilememesi karşısında bunu da olağan saymak gerekir. Bu yasayla birlikte kurum, yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından denetleme ve izleme komisyonları ve kurulları kurulacaktı. Bununla birlikte kurum geçen sene anında 362 kişilik bir kadro oluşturdu. Bu kadroda kurum müdürü, psikolog, sosyolog, bakıcı anne, hemşire gibi çok faydalı, mağdura yönelik hizmette bulunabilecek çok faydalı kişiler seçildi. Evet, kadının durumu böyle bakınca pek iç açıcı değil, biraz da iyi haberler vermek istedim. Kadın erkek eşitliğinin en yüksek düzeyde uygulandığı ülke İzlanda. Siyasetçi olmak için Ruanda çok uygun bir ülke. Çünkü mecliste 80 koltuk var, 45 tanesi kadınlara ait. Anne olmak için Norveç çok uygun bir ülke. Norveç'te 7600 doğumda bir bebek ölümü gerçekleşiyor. Çok iyi bir oran. Okumak yazmak için iyi olan ülke Lesotho. Lesotho Güney Afrika Cumhuriyeti, Atlas ve Hint okyanuslarının ucundaki küçücük bir ülke. Orada kadınların %95'i okur yazar. Devlet başkanı olmak için en uygun o ülke Sri Lanka. Tam 23 yıldır kadınlar tarafından yönetiliyor.
Sanat yapmak için en uygun ülke İsveç. Tayland'da üst düzey yöneticilerin %45'i kadın. Çocuk doğurmak için de en elverişli ülke Yunanistan'mış. Son krizden sonra ne olmuştur bilemiyoruz ama 31.800 doğumda bir anne hayatını kaybediyor. Muhteşem bir sayı. Ekonomik katılım için Bahama Adaları'nda ekonomiye kadınların katkısı daha fazla bu ülkede. İsveç'te 18 haftaya kadar kürtaj hakkını kadın seçebiliyor. Gazeteci olmak için Karayip Adaları çok uygunmuş. Burada radyo, televizyon ve gazetede yayınlanan haberlerin %45'i kadınlar tarafından yapılıyormuş. Burundi'de iş gücüne katılım oranı kadınların %92. Para kazanmak için en uygun ülke Lüksemburg. Erkeklerle neredeyse eşit kazanıyorlar ve yıllık gelirleri ortalama 40 bin dolar. Katar, üniversitede kadınlarla erkeklerin neredeyse eşit oranda üniversiteye gittikleri bir ülke. Japonya'da ise kadınların ömrü 87 yıl ve erkeklerden ortalama 7 yıl daha uzun. Boş zaman için de en güzel ülke Danimarka'ymış. Erkeklerden 57 dakika daha fazla eğlenceye vakit ayırabiliyorlarmış. Herhalde bizim memleketimizde pek mümkün değildir bu. Sporcu olmak, özellikle atlet olmak için Amerika, her 10 atletin 5 tanesi Amerikalıymış. Guam, Filipinlerin doğusunda yer alan Guam ülkesinde de en yüksek boşanma oranı varmış. Hindistan'da taksi şoförlerinin ciddi bir oranı kadınmış. Üst düzey işler içinde yine Jamaika'da yaşamak uygunmuş.